Bugün deprem bölgesinde hem çok kuvvetli yağış bekleniyor hem de rüzgar bekleniyor. Bu nedenle çok değerli Hakan Kilah'tan yardım istedik. Bizlere neler olabileceği konusunda çadırlarla ilgili bilgi vermesi açısından. Kendisi Anadolu İzcilik Federasyonu Başkanı. Hakan Bey, şimdi hızlıca başlayalım mı? Çünkü orada yardım bekleyen insanlar var ve çadırları öyle hiç de güvenli durumda değil. Çok kuvvetli bir rüzgar olduğunda ne yapabilirler?
Öncelikle herkese merhabalar. Birincisi, çadırlarımızı e, doğru kurmalıyız. Yani e, eğer bu konuda e, tabii ki oradaki kişilerin uzman olmasını beklemiyoruz ama muhakkak uzman kişilerden destek almaları çok önemli. E, çadır kentlerde zaten bu sistemin kurulduğunu düşünüyorum ben. Ona göre hazırlıklar yapılmıştır ama bireysel olarak köylerde, mahalle aralarında kurulan çadırlar da var. E, bunlara dikkat etmek lazım. Bir defa çadırın e, hem iskeletinin, alüminyum ya da demir iskeletinin doğru kurulması ve yere sabitlenmesi çok önemli. Eğer zemin betonsa e, yere vidalanan imkan varsa tabii bunlar ta- tamamen imkanlarla doğru orantılı. Yere vidalanırsa e, demir iskeleti önemli.
Evet. Beton zeminse vida yapacaklar. Beton zeminse vida yapmaları gerekli.
Mümkünse yere betona e, vidalama yapmaları çok önemli. Eğer bu yok, e, dediğim gibi taşıyıcı iskelete, zeminle buluşan taşıyıcı iskelete ağırlıklar koyabilirler. Çadırların içine e, demir aksamının olduğu bölümlere ağırlıklar, beton parçaları, taş parçaları koy. Eğer imkan, tabii insanların imkanların kısıtlı olduğunu düşünerek söylüyorum bunları. Yoksa mümkünse vidalama en doğrusu.
Tabii beton taş parçaları, tamam. Ee, peki eğer e, bunlar toprak zemindeyse ne yapacaklar?
Evet. Şimdi toprak zeminde ise gene e, taşıyıcı sistemin yere sabitlenmesi çok önemli. E, eğer imkanlar varsa kazık çakılabilir. E, ama yoksa da e, bir inşaat demirini U şeklinde şu şekilde bükerek, bu da e, çadırın demir profilini düşünün. Şu şekilde toprağa işte yirmi otuz santim derinliğe çakarlarsa bu yukarıya doğru kalkmaz. Tabii bu iskelet için söylediğim şeyler. E, bununla beraber çadırın dış tentesiyle iskeletin doğru buluşturulması lazım. Şimdi orada birçok tip çadır olduğu için ben hani şöyle böyle diyemiyorum. Normalde iç demir aksamla ya da alüminyum aksamla dış tentenin birbirine bağlama yerleri vardır. Bunların iyi bağlanması lazım. Sonrasında da çadırlarda gergi ipler vardır. Köşelerde ve ortalarda gergi ipler. Bu gergi ipler e, muhakkak doğru bir şekilde yere sabitlenmeli ve ge- gerekli açıları ve gerginliği sağlamak lazım. Bu da çok önemli. E, bununla beraber eğer çadırların
Yani gergin olacak o ipler değil mi? Böyle çok gergin.
evet, evet aşırı aşırı da değil, yani kopacak şekilde gergin de değil ama gevşek de değil.
Evet.
Onun belli bir seviyesinde germek lazım. Çok da açısını çok dışarı doğru değil. Çadırla işte kırk beş derecelik bir açıyla germelerinde fayda var.
e, bir şekilde yere çakmaları lazım. E, bununla beraber çadırın dış tentesi eğer zemine doğru böyle dönüyorsa, yani dik indi ve zemine dönüyorsa oralara taşlar koyabilirler. Gene imkanlar doğrultusunda söylüyorum. Oradaki şartlar değişiyor. Bununla beraber çadırın içine eğer dış varsa çadırın içine muhakkak ağırlıklar, yani çanta, yatak, ne bileyim işte e, çadırın havaya kalkması, çünkü geçen dedim ya, seyrettiğimde çok ciddi bir fırtınada çadır komple uçmuş. Dış tenteyi de sabitlemek lazım. Ee, yani çadır tentesinin alttan hava almaması lazım.
Evet.
Rüzgar almaması. Çünkü bölgedeki fırtına çok ciddi etkili. Ee, yani hem demir aksamının hem dış branda aksamının e, iskelete ve zemine iyi sağ, sağlam bir şekilde oturtmakta fayda var.
Evet, çok iyi. O zaman bu bilgiler doğrultusunda yağmurdan da bu dış tente sayesinde korunabilecekler zaten.
Tabii şimdi de yağmurda şöyle bir şey var. Çadırı kurdukları yeri, tabii ben şey için söylemiyorum. Çadır kentleri için zaten o düşünülmüştür ama mahalle aralarında ya da köylerde çadırları e, sel olabilecek, sel gelebilecek, dere yataklarına yakın yerlere kesinlikle kurmasınlar. Ya da çukur şeklinde su, birik, su birikebilecek, gölet oluşabilecek yerlere kesinlikle kurmasınlar. Çünkü e, yukarılarda yağan sert bir yağmur aşağıya sel şeklinde gelebilir.
Evet.
Allah korusun farklı e, sıkıntılarla karşılaşabilirler. Ya da bulundukları yer, çadırı kurdukları yer bir çukur bir yerse, su birikme riski varsa e, bu sefer e, eşyaları ve kendileri suyun içinde kal. Yani çadırın içine su girmese bile o gelen gölete öte gelen su yüzünden eşyaları ıslanabilir, kendileri zarar görebilirler. Buna da dikkat etmeleri lazım. Bununla beraber e, fırtınadan dolayı, selden dolayı heyelan gibi e, şeylerle karşılaşma riskleri de var.
Evet.
O yüzden hani taş düşebilecek ya da işte zemin kayması olabilecek yerlerden de e, mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışın. Tabii bunları imkanlar ve şartlar doğrultusunda ne kadar yapabilirler onu bilmiyorum ama e, biz bilgimiz doğrultusunda e, elimizden gelen şeyi aktarmaya çalışalım.
Evet.
Şeyi söyleyeyim, e, çadırlarda soba e, yakıyorlarsa ona da dikkat etsinler. Fırtınalı havada içeride zehirlenme olabilir.
Evet, peki çok teşekkürler Hakan Bey. Diğer arkadaşlara da selamlar Anadolu İyilik Birliği'nden.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.